Dedi chatten biri, onu okudu sesli bu arada.
Bak. Adam ekipten kovduk amına koyayım ya.
Tişört, şort ve detellik, buzlu Şivas, Kartal ve Pendik. Benim ekip tam çılgın Türkler, geldik gördük ve yendik. Diyorlar Furkan kimdir T C, ezberimde yok kimlik. Galiba boka bulanmışsınız oğlum, bu ne çirkinlik. Dıptıs tıptıs müzikler, faça eski kulağa kesikler. Konuşun durun nezikler, seni anca senin gibiler sikler. İstanbul ortam, Lefkoşa ortam, daha iyiyiz eskisinden. Senaryom o kadar iyi ki çıkamadılar filmin etkisinden.
Hanginiz atacak yine kaliteli zar? Dört çarpı üstüne bar. Sikmişim üstüne kalsın kel. Altını gördün üstü de var. Beni kandırabilecek haylaz. Gözlerim yok ama görebilirim.
Fena söylememiş lan İbo.
Gibileri bana göre değil. Yani bindim gittim sıradaki sandal. Um, bulamadın olayını bana göre değil. Sıradaki dedim ama göremedi piç. Bana göre bana linç atacaksın hadi sektir git.
otuz dört on beş kapattım plaka. Ağzını açma yersin yarra. Dişe diş kana kan gerisini rahat kal. Düşmeden dara götün yerse ara. Piyasada kan gaz zirvede masa.
Bile gerek var mıydı ya?
Gelemem naza pek. Gözüm kara net. Manita hadi bir de de. Yavaştan pişiyor işler. Beni vidi pişler. Arkadan sallayan götlere bak. Ay baba tek tek siker.
Belimde oğlum dizel kemer. Akşama kalamam sende yeter. Bu büyüte göre benim peder. Üzülme yavrum bugün de geçer. Gölgeler izler ben önde yürürüm.
Bu kim oğlum? Çakala benziyor sesi.
Düşene yardım yok ben sürünürüm. Kangal senin hep izini sürer.
Se, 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 sece aynı Lamin Yamal. on sekizde işler legal. Size göre her şey masal. Ben laf anlatmam sen donmal. Lavuk istiyor bana yaranmak.
Seco.
Senden olur yedek batarya. Göt verenle işim yok valla. Gecenin körü baba firar. Çıkmıyorsun saat sabahın beşi. Siktir kafayı Aynı yatakta hadi.
Seco sikmişsin şarkıyı.
İstanbul'dayız kodumun piçi. Bak oğlum dalgana sen. Seninkileri sikmem.
Hey!
Akşama kavurma yanına şavarma. Öyle her şeyi yemem.
Ben yolumu da çizdim. Tabelamız hep ters. Cano her gün farklı bir olay var. Bizi sindiremezler.
Bak Baran'la şey var. Ben zaten müzisyen, müzisyen bir adam olduğum için. Benim farklı, ben öyle okuyuculuk yapmış.
Sizin kafalar ayrı. Hep birbirinizden yarra yemişsiniz lan.
Yarra!
Sanırım stresten. Artık iyiyiz eskisinden. Belki de ekibin etkisinden. Bir tarafında var krallık canım, geçtik o feleğin çemberinden. Burada olaylar farklı işliyor. En kötümüz bak altın dişliyor. Adımız dört haneli keken benim bilesin sizden biri pis etmiyor.
Güç, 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 güç cebimde var Red Marlboro. Gezdim like a Marco Polo. Burası fem hiç çıkmaz sorun. Ara beni eğer varsa bir zorun. Ekip katliam, bu gece parti var. Bu gece katliam yani parti var. Yeni nesil bebeler harbici Barbie. Barış'tan finisher like Jeff Hardy.
Eray nerede?
Bana sallıyorsun da sen kimsin? Adresim
<laughs>
Solist geldi.
Amına koyayım. Sen üç dakika bekle, gelene bak amına koyayım.
Barbie Barış'tan finisher like Jeff Hardy.
Bana sallıyorsun da sen kimsin? Adresin belli, gelmezsen piçsin. Sen değilsin benim dengim. İstersen çağır gelsin yengin. Sana dört bar bile fazla. Audi A beş otoban.
Kirli Hakan mı?
Git sırtını ona yasla. Zaten yaşayamaz fazla.
Çağıracağım birlikte feat. Benle bir feat moruk be.
Abi beat çok iyi değil mi ya? Gaza getiriyor.
Yeni B T S ekibim bunlar yazdı bir.
<laughs> Yeni B T S.
Güzel yorum yapalım.
Evet. Elinize sağlık. Yarrak gibi olmuş.
Bak.
<laughs> Elinize sağlık. Yo şaka.
Yo yo ben onu ben onu, ben
Şakası olmaz abi bunun, şakası olmaz. üç üç yıldır çalışıyoruz.